Ha abi iyi iyi. Ben de Türkiye'nin yıldızları ile ilgili haberler var, onları izliyorum. Ha. Ne oğlum? Her iddiasına girerim, ben onlardan daha iyi taklit yaparım. Ha. E ne olmuş Michael Jackson taklidi varsa? Bende de aslanlar gibi Kopil taklidi var. Niye ya? Allah Allah. Herhalde Kopil'i seçerim oğlum. Hiç olmazsa bizim Kopil'in rengi belli. <laughs> Hadi lan fotosentez öptüm. <laughs> Sen sevmek nedir bilir misin? Hı? Ne ulan? Gel.
Eleman, ne yapıyorsun oğlum burada?
Çalışıyorum.
Kantinde ders mi çalışılırmış oğlum?
Ya Beton şaşırma ya, ne dersi? Türkiye'nin Yıldızları yarışması var ya, onun elemelerine çalışıyorum.
Hadi ya.
Ama çok heyecanlıyım. İnşallah elime yüzüme bulaştırmam.
Büyük gün ne zaman oğlum?
Bugün. Herkes beni konuşacak Beton. Çok ünlü olacağım. Hayatım kurtulacak kızım. Her iddiasına girerim. 3 tane Oscar alacağım.
Başarırsın oğlum sen. Hadi kolay gelsin.
Abi bana öyle şunu ters yaparsa ben de ters yaparım. Hayır yapma sakın ya. Yapma abi. İyi ne yapalım? Tamam o zaman. Arkadaşlar o zaman bana şans dileyin, tamam mı?
Sana değil oğlum. Seninle yarışacaklara şans dilemek lazım.
Evet ya, asıl onların şansa ihtiyacı var Arif. Arif'im, iddiaya girerim, hepsine gününü göstereceksin.
Varım be.
Oğlum, ünlü olunca bizi unutmazsın değil mi?
Tamam Kadriye, unutma.
İnşallah kazanırlar.
Saçmalama oğlum. Senin düşündüğün kadar acaba o seni düşünüyor mu?
Boş ver be oğlum. İyilik bizde kalsın. O bize kötü davranıyor diye biz de ona kötü davranmak zorunda değiliz abi.
Belki de doğru söylüyorsun Kopil.
Tabii doğru söylüyorum lan. O bizim kardeşimiz.
Belki dediysem hemen de havalanma be Kopil.
Of.
Hadi oğlum hadi gecikme hadi.
Arif sen bizim her şeyimizsin.
Ortega. Onu bunu bilmem de ben şimdi Arif'imin yanında olmak isterdim. Ona destek vermek isterdim.
Ben de isterdim Kopil. Hem de çok isterdim. Ama gururumuz her şeyden önce gelir.
Merhaba, isminiz?
Merhaba. Arif Yılmaz ben.
Arif Bey, neden böyle bir yarışmaya katılma ihtiyacı duydunuz?
Vallahi
Güven sonsuz galiba.
sonsuz sonsuz. Ben diğer arkadaşları gördüm.
Hı hı.
Ben dedim ki en iyi olurum burada.
Hı hı.
Yaparım. İşte hepsine bakacağız bakalım.
Çok mu istiyorsunuz oyuncu olmayı?
Vallahi istiyorum tabii. Herkesten iyi yaparım ben abi.
<laughs> Eminsiniz. O zaman böyle kameramıza bakarak Türkiye'nin yıldızı ben olacağım der misiniz?
Türkiye'nin yıldızı ben olacağım abi.
Arif. Gel şu üçgene kadar gelsin.
Şu kameraya bakarak bize kendini tanıtır mısın?
Var mısın Arif?
Var mısın Arif?
Evet.
Adın var mısın mı?
Var mısın Arif? Ya arkadaşlarım bana hep var mısın Arif diyor.
Lakabın o.
Lakabım. Ya ben kendim öyleyim yani. Şimdi yok.
Niye var mısın diyor.
Şimdi arkadaşlarım hep böyle iddiaya giriyoruz biz arkadaşlarımla. Onlar hep bana var mısın diyor, ben de varım diyorum.
Peki ne hazırladın Arif?
Ne hazırladım? Ya ben taklit yapabiliyorum böyle.
Tamam, yap bakalım.
Peki.
Ne taklidi?
Bu kameraya bakıyorsun abi.
Şurada bak 4 numaralı kamera var. İstediğin taklitten başlayabilirsin. Çok mu heyecanlısın?
Ya işte bilmiyorum, ben ilk kez geldim.
Yap bir şeyler işte hadi. Yoksa biz konu vereceğiz.
Yapayım da.
Şimdi 4 numaralı kameraya aşık biri gibi bakar mısın? Çok aşıksın. Ona bir seni seviyorum der misin?
Seni seviyorum.
Biraz daha canlı.
Seni seviyorum.
Şimdi o sana çok yanlış bir şey yaptı. Çok kızdın. Kızdığın kelime distribütör kapağı. Ona çok sinirli bir şekilde distribütör kapağı diyeceksin, tamam mı?
Distribütör kapağı!
Daha kızgın.
Lan distribütör kapağı be!
Şimdi çok romantik söyler misin bir çiçek gibi? Distribütör kapağını.
Distribütör kapağı.
Peki ne taklidi yapacaksın?
Ya ben Ata Demirer yaparım.
Tamam, yap.
Hayırlı akşamlar efendim. Evet, bu hafta size ne yapacağız? Kobra hayvanından bahsedeceğim biraz. Kobra hayvanı
Niyazi Gül.
kolumuzla da böyle göstermek suretiyle bakın böyle 90 derecelik bir açı yakaladığımızda kolumuzla ne yapıyoruz? Kobrayı. Yani halk arasında genelde bu şekilde gösterilir. Evet. Kobra hayvanı böyle kendi başına hareketler yapmasına rağmen bazı Hindistanlı vatandaşlar arasında da böyle oyuncak alet olarak da ortada kullanılabilir. Ama siz böyle şeylere girmeyin. Evet. Kobra hayvanı ne yapıyoruz? Böyle fazla tehlikelidir yalnız. Evcil bir hayvan değil, onu söyleyeyim. Evet. Kobra hayvanı böyle yerden yerden nazik nazik gidiyor. <laughs> Şerefsiz ya. Ulan hayvana bak. Neyse. Telefon.
Başka?
Efendim. Buyurun kaymakam bey. Evet. Odanıza at mı girdi? Vallahi efendim ben bir şey yapamam. Evet. Atı verin efendim telefona. Atı verin. Ne yapalım? Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Kaymakam bey.
Çok güzel, çok güzel. Peki. Güzel. Yalnız ben çok beğendim, performansı da iyi. Peki böyle hayvan taklidi falan var mı? Kedi.
Vallahi
Demin çok güzel bir at yaptın.
yani yaparım, köpek taklidi yaparım.
Köpek.
Köpek taklidi yap.
Vahşi biraz böyle pitbull falan şeklinde.
Pitbull.
Saldıracak.
Peki. Beni bul, kendini bul, pitbull. <laughs> Evet.
Sizi bulayım o zaman ben.
Yok, yok. Pitbull mu bu?
Bulurum.
Allah, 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 Allah.
Bey çok sakin çıktık. Neden öyle? Şöyle bir yürüyelim. Ne oldu? Şöyle bir yürüyelim. Nedir sonuç? Bir açıklayalım.
Şimdi ben şey oldum da.
Ha.
Yani.
Çok sakinsiniz ya. Söylesenize sonucu öğrenelim biz de.
Şey oldum ben.
Ha.
Dediler yani geçtin. Kazandım abi.
Anladık. Tamam. Teşekkürler. İsterseniz bir su için biraz dinlenin. Tamam. Teşekkürler.
Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz.
Arif'im senden korkulur abi. Ne dediysen yapıyorsun. Başkaları gibi fostan delikanlı çıkmadın.
Vallahi abi açık söyleyeyim. Aslında ben fazla bir şey yapmadım. Hatta böyle beklediğimden de kötü geçti ama diğer elemanlar bayağı takozmuş. Lan memlekette amma çok takoz varmış ya.
Arif'im döktürmüşsün yine. Ay tebrik ederim Arif.
Ay, evet Arif, sonuna kadar git, kurtar kendini.
Elemanların işini bitirmişsin oğlum. Gel bir sarılayım sana ya.
Meton, dur Meton. Ya bak ben daha yeni finallere kaldım. Daha çok çalışmam lazım, o yüzden bu bana lazım. Yani sıkma.
Tamam be oğlum ya.
Arif'im iddiaya girelim. Sen finalde de ortalığın tozunu attırırsın.
Varım be.